Merhabalar efendim, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Güney Amerika'ya, Meksika'ya uzanıyoruz ve Meksika usulü dana yahnisinin tarifini paylaşıyoruz ama isterseniz önce malzemelere bir göz atalım. bir kilogram dana kuşbaşı, iki adet soğan, beş diş sarımsak, iki adet dolma biberi, bir adet acı biber, iki adet domates, yarım tatlı kaşığı Hindistan cevizi, bir tatlı kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kimyon, üç çorba kaşığı zeytinyağı. Meksika usulü dana yahnisi için gerekli malzemelerden sonra tavanın yanına giderek başlayalım. Tavayı ateşe bıraktık. Biraz da ısınmasına izin verdik. Bir çorba kaşığı kadar zeytinyağını bırakıyoruz. Özellikle yanmaz tava kullanmanızı rica ediyorum. Şimdi kuşbaşı doğradığımız etleri şöyle yayılacak şekilde bırakıyoruz. Eğer tavanız küçükse iki etapta etleri kavurmanızı isteyeceğim. beş altı dakika renk alacak kadar kavuruyoruz. Etimiz şöyle bir kavrulurken biz de diğer işlemleri yapalım. Çok acı kırmızı biberimiz var. Onun tohumlarını çıkardık. Böyle e, dildik ve şimdi çok ince bir şekilde kıyıyoruz. Oldukça acı bir biber. Şöyle koyalım. beş diş sarımsağımız var. Onları da aynı şekilde minik minik doğruyoruz. Sarımsağı da doğradık. Şimdi kısa süre doğrama işini ara verip tavaya gidelim gene. Etlerimiz bir hayli pişti gibi ama daha çok işi var. Öncelikle bu etleri tavadan alıyoruz. Pişireceğimiz tencereye aktarıyoruz. Suyunu tavada bırakıyoruz. Bu çok önemli. Etler orada bekleyecek kısa süre. Şimdi üzerine bir çorba kaşığı kadar tekrar zeytinyağı bırakıyoruz. Öncelikle acı biberleri kavurmaya başlıyoruz.
Biraz kokusu çıkacak. Şimdi biberin üzerine az önce kıydığımız sarımsakları da ilave ediyoruz. Kısa süreliğine kavrulurken biz de diğer doğrama işlemlerine devam ediyoruz. Soğanları doğrayarak devam edelim. Soğanları biraz iri doğruyoruz. Soğanlardan sonra dolma biberlerimizi doğruyoruz. Onları da iri iri ve kare kare doğruyoruz. Niyeyse böyle yapıyorlar. Evet, dolma biberlerden sonra domateslerimizi de doğruyoruz. Artık diğerleriyle buluşturalım. Önce soğan atıyoruz. Birkaç dakika sonra da biberleri atacağız. Arada gitti ama olsun. Soğanlar gevşedi ama tam olarak kavrulmaması gerekiyor. Bu aşamada dolma biberlerimizi ilave ediyoruz. Kokusu çıkana kadar bunu da yarım olarak kavuruyoruz. Artık domatesleri ilave etme zamanı. Birkaç dakikada domatesleri çevireceğiz. Domates biraz sulanmaya başladı. Artık bu aşamada bir çay kaşığı kadar kimyonu ve arzu ettiğimiz miktarda tuzu ekleyebiliriz. Domates de bu kadar kafi. Çünkü birlikte pişmesini istiyoruz. Hatırlarsınız etimiz vardı. Onu ocağa alıyoruz. Karışımımızı bırakıyoruz. Şöyle bir alt üst edelim. Üzerine tavuk suyu ya da et suyu da olabilir. Bir su bardağı kadar gezdiriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Bir on beş yirmi dakika bu şekilde pişiriyoruz. Ve yirmi beş dakika kadar pişirdik. Bir hayli yumuşadı etimiz. Bu aşamada şöyle biraz, çay kaşığından biraz daha az Hindistan cevizi. En tipik özelliği de bir çay kaşığı kadar kakao ilave edeceğiz. Güzelce karıştıracağız.
Evet, kapağını kapatacağız. Kısık ateşte, özellikle kısık ateşte bir yarım saat pişireceğiz. Meksika usulü dana yahnisi pişti. Biraz dinlendirdik. Şimdi servise sunacağız. Böyle bir çanak kullanıyorlar. Biz de geri kalmayalım dedik. Böyle bir kapta servis yapıyoruz. Afiyet olsun.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Meksika usulü dana yahnisinin tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum efendim. Hoşça kalınız.